Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Regaip Karabacak. Bugünkü dersimizde nüfus politikalarını, ülkemizde ve dünyada nüfus politikalarını göreceğiz. İlk dünyadaki nüfus politikalarını göreceğiz arkadaşlar. Diğer dersimizi Türkiye'deki nüfus politikalarını göreceğiz. Nüfus politikaları ülkelerin nüfus artış hızını ve niteliğini değiştirmeye yönelik her türlü uygulamalara nüfus politikası adı verilmekte. Sadece sayısal olarak değil de nüfusun niteliğini de değiştirmek amaçlı yapılan bu politikalara nüfus politikası adı veriyoruz. Evet, dünyadaki nüfus politikaları nüfusu azaltmaya yönelik, arttırmaya yönelik ve niteliğini, niceliğini arttırmaya yönelik şeklinde oluyor. Nüfusu azaltmaya yönelik politikalar ekonomik büyümenin yavaş olduğu, kaynaklarının sınırlı olduğu, nüfus miktarının fazla olduğu gelişmemiş ülkelerde Hindistan, Pakistan, Nijerya, Bangladeş gibi gelişmemiş ülkelerde uygulanmakta olan bir nüfus politikasıdır. Ekonomik büyümenin yavaş olması, yine işsizlik, gelirlerin az olması, gayri safi milli hasılanın, kişi başına düşen gelirlerin az olmasından dolayı nüfusu azaltmaya yönelik politikalar uygulanmaktadır bu ülkelerde. Nüfus artış hızı çok yüksek olduğu için bu tarz sıkıntılar meydana gelmektedir. Bu ülkelerde doğum oranlarının azaltılması için aile planlamaları, doğum kontrol yöntemleri, evlenme yaşının ve çocuk sayılarının sınırlandırması ve çeşitli yasal düzenlemeler getirilmektedir. Şimdi ilk önce soru tarzı olarak yani aşağıdakilerden hangisi nüfusu azaltmaya yönelik nüfus politikası uygulanan ülkeler arasında yer alır yer almaz şeklinde sorularla karşılaşabilirsiniz. Bunların gelişmemiş ülkelerin hangi ülkeler olduğunu bilmemiz lazım. Ve daha sonra nüfusu azaltmaya yönelik politikalar uygulayan aşağıdakilerden hangisi nüfusu azaltmaya yönelik politikalardır şeklinde sorular sorulabilir ya da değildir şeklinde. Doğum oranlarını azaltması için ne yapar bir ülkede? Aile planlamaları yapar. Ekonomiye göre, kalkınma düzeyine göre bir planlama, aile planlama teşkilatları kurulur Türkiye'deki gibi. Doğum kontrol araçları ya da ilaçları ücretsiz şekilde dağıtılabilir. Evlenme yaşı ve çocuk sayılarının sınırlandırılması. Evlenme yaşını yükseltirsen bu doğum oranını azaltırsın ve çeşitli yasal düzenlemeler, ceza gelmesi ya da yaptırımlar uygulanması, bu gibi örnekler nüfusu azaltmaya yönelik politikalardır. Dediğim gibi arkadaşlar, ya ülkeleri bileceksiniz, bununla ilgili çalışma yapan ülkeleri ve bu ülkelerin yaptığı çalışmalar içerisinde yer alır, yer almaz şeklinde bilmemiz gerekiyor.
Evet, ikincisi nüfusu arttırmaya yönelik politikalar. Bunlara tam tersi, nüfusu azaltmaya yönelik politikaların tam tersi olarak ekonomik büyümenin hızlı, kaynakların fazla, nüfus miktarının az olduğu Batı Avrupa, Rusya, ABD ve Japonya gibi gelişmiş ülkeler bu nüfus politikalarını uygulamaktadır. Nüfus artış hızı burada çok düşük olduğu için zaten nüfusu arttırmaya yönelik politikalar uygulanmakta. Bu ülkelerde nüfus artış hızını yükseltmek ve doğumları teşvik etmek amaçlı ailelere çocuk başına maddi destek. Şimdi ülkenin maddi anlamda kalkınma düzeyi yüksek olduğu için maddi destek olarak da halka sağlanıyor. Doğum ve eğitim masraflarının devlet tarafından karşılanması yine Almanya, Batı Avrupa'daki Fransa, İngiltere gibi ülkelere örnek verebiliriz. Devlet tarafından karşılanarak doğum oranlarının arttırılması yönünde çalışmalar yapılıyor. Tabi bunların bazıları başarılı, bazıları başarısız oluyor. Bunları bazı ülkeleri örnek alacak, bazı ülkeleri örnek alacağız ve bununla ilgili değineceğiz arkadaşlar. Nüfusun nitelik ve niceliğini arttırmaya, nitelik özelliklerini daha fonksiyonel özelliklerini arttırmaya ve niceliğini, sayısını arttırmaya yönelik politikalardır. Bu ülkeler yaşlı nüfus sorunu yaşayan gelişmiş ülkelerin durumuna düşmek istemezken bir yandan da nüfusun eğitim, sağlık gibi özelliklerini iyileştirmeye çalıştılar. Yani şöyle bir anlayış var bu ülkelerde. Ne nüfusumu çok azalsın, yaşlanayım Avrupa gibi ya da ABD gibi gelişmiş ülkeler gibi olayım, ne de gelişmemiş ülkeler gibi eğitim, sağlık hizmetlerim geri planda olsun şeklinde düşünüyorlar. İki taraftan da hem sayısal olarak hem nitelik olarak da artırmaya yönelik politikalar uygulanıyor. Ekonomik büyümenin, mevcut kaynakların, nüfus miktarının ve nüfus artış hızı doğru orantılıdır bu ülkelerde. Çünkü ekonomik büyümeyle, mevcut kaynaklarla nüfusun, mesela nüfus çok fazla olursa ekonomik doğal kaynaklar ya da ekonomik büyüme az olursa bu ülke gelişmemişliğe iter. Ya da tam tersi, ekonomik büyüme çok fazla ama nüfus az olursa bu da çok gelişmişliğe iter. Bunun tam ayarında ülkelerdir. Ekonomik büyümeyle, kalkınmayla, doğal kaynaklarla nüfus miktarı hemen hemen birbirine yakın olan ülkelerdir. Gelişmekte olan Arjantin, Meksika, Güney Afrika gibi ülkeler bunlara örnek verilebilir.
Evet, nüfusu arttırmaya yönelik politikalar uygulayan ülkelerden birisi Fransa. Fransa'nın geçmişten günümüze nüfus politikalarını göreceğiz. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları dönemlerinde nüfus artış hızı çok düşüktür. Evet, Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşı genel olarak ülkelerin nüfusu azalmasında ülkemizde de olduğu gibi azalmasına neden olmuştur. 1914-18 arası, 1939-45 arasında nüfus azalması ile ilgili bir şey duyarsanız cevap Dünya Savaşları'dır arkadaşlar. 1946-75 arasında savaşların sona ermesi, doğum oranlarının artmasına ve hükümetin de teşvikleriyle nüfus artış hızı en yüksek seviyelere ulaşmıştır. Evet, genellikle savaşlardan sonra erkek nüfusunun tekrar ülkesine geri dönmesi ve savaşlardan dolayı ölümlerin azalmasıyla doğumlar genel olarak artar. Ülkemizde de bu şekilde. Yine hükümetlerin, devletin savaştan dolayı çok kayıp vermesi sebebiyle tekrar toparlanması için sadece kaynaklar olarak değil, nüfusun da toparlanması lazım. Ondan dolayı nüfusu arttırmaya yönelik çalışmalar yapılmakta. 1975 sonrasında ekonomideki gelişmeler, gelir seviyesinin yükselmesi ve modern kent yaşamının etkisiyle nüfus artış hızı belirgin bir şekilde düşmüştür. Bunu mesela ülkemizden şu şekilde örnek alabilirsiniz arkadaşlar. Batı bölgelerimize baktığımızda, Marmara bölgesine baktığımızda, Doğu Anadolu bölgesiyle karşılaştığımızda şehirleşmenin fazla olduğu, kentleşmenin fazla olduğu alanlarda kadınların iş hayatına girmesi, yine modern kent yaşamı ve gelir seviyesinin yükselmesi nedeniyle nüfus artışı hızı artık insanlar daha çok çalışma hayatına yöneliyorlar ve bakacağı kadar, bakabileceği kadar çocuk yetiştiriyorlar. Ama kırsal alanlarda öyle değil arkadaşlar. Kırsal alanlarda insan gücüne ihtiyaç duyulduğu için, tarım ve hayvancılıkta insanlar da kullanıldığı için daha çok çocuk yapımının sebebi tarlada çalışsın diye ya da hayvanları otlatsın şeklinde bir anlayışla bu kırsal alanlarda nüfus fazla. Böyle bir anlayışla kırsal alanlarda nüfus fazla. Günümüzde Fransa yaşlı nüfus sorunu yaşayan gelişmiş ülkeler arasındadır ve nüfusunu arttırmaya yönelik politikalar uygulamaktadır. Ailelerin çocuk sahibi olmasını teşvik eden, dediğim gibi hem maddi olarak kaynaklar sağlanıyor. Yine reklam, afiş, yabancı işçi göçlerine verilen izinler. Yani artık şöyle bir anlayış var. Hani kendi milletimiz nüfusu artırmaya yönelik bir çalışma olmuyor ya da yeterli olmuyor. Göçler yoluyla nüfusu artırmaya yönelik çalışmalar. Bunu Almanya'da geçmiş yıllarda işçi nüfusu alarak yaptı. Fransa'da bu şekilde Almanya gibi işçi nüfusu alarak ülkenin nüfusunu arttırmasına yönelik çalışmalar yapmıştır.
Evet, Fransa'nın nüfus piramidini incelediğimizde zaten gördüğümüzde şu tablo doğum oranları, genç nüfus oranının az olduğunu, şu yaş grubuna baktığımızda arkadaşlar yaş nüfus biliyorsun 65 yaş üstü, 65 yaş üstü nüfusu ise tabanının geniş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu ülkede yaş nüfusunun fazla, genç nüfusun ise az olduğu görülmektedir. Tipik gelişmiş ülkelerin nüfus piramidi. Gelelim Çin'e. Çin, Fransa'nın tam tersi nüfusu azaltmaya yönelik politika uygulayan ülkeler arasında yer alıyor. 1950 yıllara kadar nüfusu çoğu ülke askeri ve sosyoekonomik güç olarak görmekteydi. Bundan dolayı nüfusu destekleyici politikalar uygulandı. Ancak nüfus artış hızının yüksek rakamlara ulaşması nedeniyle 1970'lerden sonra tek çocuk uygulanmasına geçildi. Birden fazla çocuğa sahip olan ailelerde kısırlaştırma, ikinci çocuğu olanlara para ve hapis cezaları gibi sert politikalar uygulandı. Bundan dolayı da arkadaşlar hep Çin'de başta askeri güç, dediğim gibi sosyoekonomik güç olarak kullanıldığı için teşvik ediliyor. Bakılıyor ki nüfus, ekonomik ve doğal kaynakların kullanımı bakımında dengeli bir şekilde dağılmadığı için nüfusu azaltmaya yönelik politikalar uygulanıyor. 1980 sonrasında uygulanan sert nüfus politikası özellikle kırsal bölgelerde tepkiyle karşılanması sonucu 1980'lerin sonuna doğru kırsal alanlarda ilk çocuk kız olursa 4 yıl sonra ikinci çocuk hakkı tanınıyor. Şimdi kırsal alanlarda niye tepki gösteriliyor? Hani şehirlerde, kentlerde çocuk çok önemli değil arkadaşlar. Şu şekilde önemli değil. Kırsal alanlarda insan gücüne ihtiyaç çok çok fazla olduğu için bundan dolayı kırsal alanlarda bu konuda daha sert tepkiler gösterilmiştir. Uygulanan sert nüfus politikaları sonucu Çin'de nüfus artışı binde 4.5'lere kadar inmiş. Fakat yeterli istenen düzeye ulaşmamıştır. Yine Çin dediğim gibi hala nüfusu azaltmaya yönelik politikalar uygulanıyor. Dünyada nüfusu en fazla olan ülkelerden birisi Hindistan ve Çin. Bundan dolayı nüfusu azaltmaya yönelik politikalar uygulanmakta. Çin'in ortanca yaş grubu ve doğu genç nüfusa baktığımızda ortanca yaş grubunun ve genç nüfusun fazla olduğu görülmekte. Nüfusu artış hızını artıran nedenler neydi? Doğum oranının fazla, ölümlerin de az olması. Hem ölümlerin az hem doğumlar fazla olursa nüfus patlaması yaşanır. Çin gibi arkadaşlar.
Gelelim Hindistan'a. Hindistan'da Çin'e benzer nüfusu azaltmaya yönelik politikalar uygulayan ülkeler arasındadır. Ülkede farklı etnik grupların fazla olması ve dini bakımından birçok topluluk olması ülke genelinde uygulanabilecek bir nüfus politikasını zorlaştırıyor. Çünkü birlik yok. Bağımsız olmamasından dolayı farklı etnik gruplar vardı. Daha sonra 1947'de bağımsızlığını kazanmasıyla nüfus artış hızı yükseliyor Hindistan'da. 1960'tan sonra nüfus artış hızını azaltmak için teşvik politikaları uygulanıyor. Nedir bu teşvik politikaları? Bazı eyaletlerde 3'ten fazla çocuklu ailelere kısırlaştırma uygulaması yapılıyor. Nüfus artış hızı belli bir dönem azalsa da arkadaşlar nüfus miktarının çok olmasından dolayı nüfus artış hızı yine de düşük seviyeye ulaşmıyor. 19. yüzyılda kıtlık ve salgın hastalıklardan dolayı biliyorsunuz Hindistan, Pakistan gibi ülkelerde salgın hastalıklar çok fazla arkadaşlar. Çok fazla etnik yapı ve sıcaklıkların fazla olmasından dolayı salgın hastalıklar fazla. 20. yüzyılın başlarından itibaren sağlık alanındaki ilerlemeler, tıbbi alanda ilerlemeler, tarımsal üretimde ve artış ve yaşam koşullarının iyileştirilmesiyle birlikte nüfus artış hızı yükselmeye başlıyor. Evet, Hindistan'ın nüfus piramidine baktığımızda genç nüfus oranının fazla, yaşlı nüfus oranının ise az olduğu görülüyor. Gelişmemiş ülkelerde, Hindistan gibi gelişmemiş ülkelerde sağlık hizmetlerinin çok çok ileri seviyede olmamasından dolayı ölümlerin fazla, doğumların da fazla olduğu görülmekte. Gelelim Japonya'ya. Japonya'nın yılan hikayesi gibi arkadaşlar. Bazen artırıyorlar, bazen azaltıyorlar. Farklı politikalar uygulanıyor. En sonunda bir azalıyor, tam azalıyor. Hala arttırmaya çalışıyorlar ama bunun meyvesini alamıyorlar. 19. yüzyılda ve 20. yüzyıl başlarında Japonya nüfus artışını teşvik etmiş ve bu yönde politikalar uygulanmıştır. Yine Çin gibi ya diğer milletler, devletler gibi nüfusun o zamanki askeri ve sosyoekonomik güç olarak kabul etmesinden dolayı. Bunun sonucunda nüfus artış hızı binde onlara ulaşıyor, artma gösteriyor. Daha sonra 2. Dünya Savaşı sonrasında kalkınma sürecine giren Japonya'da nüfus artış hızı yine teşvik ediliyor. Çünkü savaşlardan sonra biliyorsunuz nüfus azaldığı için hep politika aynı arkadaşlar. Hemen hemen her ülkenin politikası savaşlardan sonra nüfusu arttırmaya yöneliktir. Başlarda da nüfus askeri ve sosyoekonomik güç olarak kabul edilmiştir.
Teknolojik imkanların artması, doğum oranlarının artması, ölüm oranlarının azalması, savaştan dönen askerler nedeniyle nüfus artış hızı ciddi seviyelere ulaşmıştır. Bu nüfus artış hızının çok yükselmesi sonucunda 1950 sonrasında devlet nüfus azaltıcı yönde politikalar uyguluyor. 1980'li yıllara gelindiğinde nüfus artış hızının binde 10'un altına düşüyor ve düşüş çok hızlı bir şekilde devam ediyor. 1990'lara gelindiğinde devlet nüfus artış hızındaki düşüşe karşı önlem almak istemiş fakat nüfus artış hızını yükseltici politikalar da uygulasa da yine nüfus azalmaya devam etmiştir arkadaşlar. Artış hızı düşmüştür. Günümüzde de Japonya dünyanın en yaşlı ülkeler arasında ve nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikasında ne yazık ki başarılı değil. Nüfus artış hızının binde 0.1'in bile altında olması bu tehlikeyi gözler önüne seriyor. Bazen eksi değerleri bile düşüyor arkadaşlar. Şimdi Japonya'daki nüfus artış hızı bundan dolayı artmaya yönelik politika uygulanıyor. Doğum oranlarına genç nüfusa baktığında genç nüfusun çok az olduğu görünmekte. Genç nüfusun az olması doğum oranlarının az olmasına işarettir. Bundan dolayı yaşlı nüfusu artar bundan dolayı arkadaşlar. Evet, dünyadaki nüfus politikaları ilgili sorulara geçelim. Yukarıda verilen özellikler aşağıdaki ülkelerden hangisiyle ilişkilendirilebilir şeklinde soru sorulmuş. Artan iş gücü ihtiyacını karşılayabilmek için nüfus artışı desteklenmektedir. İş gücü ihtiyacı için nüfus artışını destekleniyor. Çocuk sahibi ailelere maddi destek. Biz ne demiştik arkadaşlar? Maddi destek kimler sağlar? Gelişmiş ülkeler. Niye? Adamlarda para var abi. Ondan dolayı gelişmiş ülkelerde ailelerin maddi destek sağladığı için şıklarda gelişmiş ülkelere bakacağız. Baktığımızda Almanya çok güzel bir şekilde sırıtıyor değil mi arkadaşlar? Yani şimdi diyeceksiniz ki hocam Çin gelişmemiş bir ülke. Çin gelişmiş bir ülke ama Çin devlet olarak gelişmiş bir ülke. Ama mesela arkadaşlar oradaki çalışan insanlara bakın, çok ucuza çalıştırıyorlar. Günlük 1 dolar 2 dolara çalıştırıyorlar ama devlet olarak zenginler. Biraz geçmişten kalan siyasi düşünceler, rejimlerden dolayı Sovyetler Birliği'nin etkisiyle kaldığından dolayı arkadaşlar komünizm rejimi hala etkisini sürdürmekte. Bundan dolayı insanlar düşük ücretlere çalıştırılıyor.
Nüfusun niteliğini veya niceliğini etkileyen bilinçli uygulamalara nüfus politikası adı verilmektedir. Aşağıda bazı nüfus politikaları bu politikaları uygulayan ülkelerle eşleştirilerek verilmek istenmiştir. Yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Baktığımızda nüfus artış hızını azaltmak, kalabalık ya da gelişmemiş ülkeler değil mi? Azaltmaya çalışıyor. Endonezya azaltılıyor. İsviçre artırmakta, gelişmiş ülke. Fransa artırmakta, Japonya, Rusya artırmaktadır arkadaşlar. Nüfusun niteliğini iyileştirmek, niceliğini ve niteliğini iyileştiren ülkelere ne demiştik? Gelişmekte olan ülkeler. Değil mi arkadaşlar? Arjantin, Brezilya, İran, bunlar arkadaşlar ülkemiz yine Türkiye'de bu gruba dahil. Bundan dolayı İran nüfusun niteliğini ve niceliğini iyileştirmek amaçlı nüfus politikası izliyor. Bundan dolayı doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Nüfus artış hızının yüksek olması gelişmemiş ülkelerin önemli sorunlardan birisidir. Bu ülkelerde nüfus artışını sorun hale getiren temel faktör ne olabilir? Nüfusun ülke genelinde düzensiz dağılması, nüfusun temel ihtiyaçlarının karşılanmaması, ortanca yaşın küçük olması, nüfusun ekonomik faaliyet konularının düzensiz dağılması, cinsiyet dengesizliğinin oluşması. Bir insan nüfusun artmamasını neden ister arkadaşlar? Artmasını neden istemez? Ya da çünkü nüfus fazla olursa, doğal kaynak sınırlı olursa, ekonomisi iyi olmazsa herkes isyan eder. Nüfusun temel ihtiyaçlarını karşılayamazsın arkadaşlar. 5 tane elma var, 10 kişi olursa bu olmaz. Eşe eşit olacak ya da fazla olacak. Bundan dolayı temel ihtiyaçların karşılanması önemli. Ben elma dedim, siz ekmek anlayın arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte 1995-2015 yılları arasında Portekiz'de nüfus artış oranının değişimi gösterilmiştir. Evet, nüfus artış oranı, hızı da diyebiliriz arkadaşlar. Grafikten yararlanarak Portekiz'le ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabilmektedir diye soruluyor. Göç nedeniyle grafikten ulaşılarak diyor. Göç, nerede göç? Göç elde edemeyiz bilgi olarak. Nüfusu arttırma yönünde nüfus politikalarına ihtiyaç duymaktadır.
Dursun. Nüfusun büyük çoğunluğu kırsal kesim. Var mı kent kır bir bilgi verilmemiş mi? Verilmemiş. Genç nüfus oranı artmaktadır. Genç nüfus oranı artsaydı bunlar yüksek yağlanlara çıkardı. Eksi seviyelere düşmüş. Görüyorsunuz arkadaşlar, artış hızı Japonya gibi azalmaktadır tam tersi. Ülkenin nüfus yoğunluğu artmakta değil, azalmaktadır. Nüfusu baktığımızda nüfus artış hızının düşük olduğunu gösteriyor değil mi? Nüfus artış hızı eksilere ulaşmış. Nüfus artış hızı eksilerde ise o zaman bu ülkenin ne yapması lazım? Nüfusu arttırmaya yönelik nüfus politikası uygulaması lazım. Bundan dolayı ulaşılabilen seçenek B şıkkı. Bir ülkede yaşlı nüfus oranının fazla olması ve bu oranın sürekli yükselme eğiliminde olması ülkede aşağıdakilerden hangisine neden olmaz? Yani yaşlı nüfus oranının fazla olması sıkıntı oluşturmaz şeklinde söylüyor. Emekli geri ödemelerin artması, evet, yaşlı nüfusun fazla olması emekli ödemeleri yapması demek. Hep bunları devlet nezdinde düşüneceğiz arkadaşlar. Hani halk bazında düşünmüyoruz, devlet nezdinde düşüneceğiz. Emekli geri ödemelerin artması neden olur arkadaşlar. Ortanca yaş yükselir. Devlet bütçesinde sağlık hizmetine ayrılan pay artış göstermesi. Evet. Çünkü devlet bütçesinden sağlık hizmetleri yaşlı oranının artması, yaşlı nüfusun artması devletin sağlık alanlarını ne kadar yaşlı olursa o kadar sağlıksal sorunlar artış gösterir. Nüfus artış hızının düşmesi. Evet, bir ülkenin yaşlanması demek. Ne demek? Doğum oranının azalması değil mi? Ölüm oranlarının azalmasına neden olur. Nüfus artış hızının düşmesi. Doğum oranı az olursa nüfus artış hızı düşer. Kişi başına düşen gelirin azalmaz. Hatta ne olur? Yaşlı ülkeler, yaşlı nüfusun fazla olduğu ülkeler genellikle gelişmiş ülkelerdir. Burada genç nüfus az olduğu için, nüfus artış hızı düşük olduğu için nüfus fazla değildir. Onun için kişi başına düşen milli gelir fazladır. Bundan dolayı doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Son soruya baktığımızda nüfus artış oranını azaltma yönelik politikalar uygulayan bir ülkede. O zaman burası nasıl nüfusu? Nüfus fazla. Ekonomik seviyesi gelişmemiş. Değil mi arkadaşlar? Çok çocuklu ailelerden çevre ve temizlik vergisi alınmaması. Bu tam tersi ne yaparsın? Yaptırmaya yönelik teşvik edersin değil mi? Yaptırmaya yönelik, çocuk sayısının artmasına yönelik bir teşviktir. Ondan dolayı bu olmaz.
İş gücüne katılan kadın nüfus oranını yükseltilmeye çalışması. Kadını iş hayatına sokarsan ne olur? Nüfus artışını azaltmaya yönelik bir politika yapmış olursun. Bundan dolayı açıklanabilir. Ücretsiz kreşler oluşturması, bu da yine arttırmaya yönelik, çocuk yapımına ya da nüfusu arttırmaya yönelik politikalardır. Evlilik yaşının yükseltilmesi, bu nüfusu azaltmaya yöneliktir arkadaşlar. Açıklanamayan 1 ve 3 şeklinde olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, dünyadaki nüfus politikalarını işledik. Diğer dersimizde Türkiye'deki nüfus politikalarını işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.